Taş
Ocağı dedunuz, başımızı yedunuz. Taş ocağı dedunuz, başımızı yedunuz. Cengiz İnşaat için Etone'yi sattınız. Cengiz İnşaat için Etone'yi sattınız. Tünel baraj yaptırdın, bir şey demedik sana. Tünel baraj yaptırdın, bir şey demedik sana. Milletin bedduası elbet tutacak sana. Milletin bedduası elbet tutacak sana. Sattınız köyümüzü, biz nereye gidelim? Sattınız köyümüzü, biz nereye gidelim? Suyumuz yok olacak, biz şimdi ne içelim? Suyumuz yok olacak, biz şimdi ne içelim? Katliam yeri midir İkizdere dağları? Katliam yeri midir İkizdere dağları? Cengiz İnşaat için hep sattım buraları. Cengiz İnşaat için hep sattım buraları.
Karadeniz böyle makamlı bitirme.
Zaten. Yani burada olanlar da şuralara atıldı. Yani esasen şurada arılar vardı. Yani o konuda da bilginiz olsun. O arıların hepsi götürüldü. İlçe Tarım Müdürlüğü'nden çağrıldı. O arı sahiplerinin kovanlarına teslim edildi. Yani arıcılık burada bitiyor. O arılar da burada gitti şimdi Yakup Bey. Yani bu arı şeyiydi. Arıların konulduğu evet, barakaydı.
Bakın yukarıda zaten petekhane var.
Nasıl?
Petekhane var yani şurada.
Nerede? Petek mi?
Yapılacak olanları yerinde.
Petekhane demiş. Yani peteklerin koyulduğu ağaçta karakovan anlamında.
Evet. Burada belli olacak.
Petekhane.
Peteklik diyor hocam.
Evet, peteklik denir, petekhane denir.
İşte şu da herhalde kestane.
Abi. Evet. Yıkmaya başladı. Dün bıraktığımız yerde değiller, ilerlemişler. Dün Zeyneplerin çıktığı ağaçları maalesef yıkmışlar. Şuraya bak ya. Vahşi kapitalizm.
Dün durduğumuz yerler <laughs> bugün itibariyle yol olmuş. Böyle bir böyle bir katliam görülmedi maalesef.
Arkadaşlar dün ormanın katılmaması için İkizdereliler çıktıkları ağaçları kesildiler.
Maalesef. Şuraya bak. Şuraya yıkılan ağaçların seslerini duyuyor musunuz?
Vatandaşın kesilmemesi için sarıldığı ağaçlardı. Aşağısı deredir arkadaşlar. İşte hani tatlı su balığının olduğu işte o buradaki çalışmayla suda kirlenmiş durumda.
Dereyi de dolduruyorlar. Şuraya bak.
Çamurlu suyu içemiyor.
Lanet makineler de burada.
Ancak parayla su alıyorlar. Görüyorsunuz hani
Bu kadar bir yıkım olur mu ya? Şuraya bak ya. Vahşi kapitalizm. Her taraf sivil asker. Ve ormanın içerisi asker dolu. Allah belasını versin. Oraya bir ağacın yıkılışını gördünüz mü ya? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Yıka yıka gidiyor ya.
Anladım, biliyorum.
Bu insanlarla bir de ben aynı cumhuriyette yaşıyorum değil mi? Lanet olsun. Hiç affı yok, hiç affı yok. Sayın Vekilim makineye doğru gidiyor.
fazla siz yaklaşınca o çalışmayı çalışmayı çalışması daha fazla belge bilgi alasınız.
Duyuyorsunuz değil mi? Orman resmen yalvarıyor, yalvarıyor. Kurtarın beni diyor. Nerede bu doğa sevgisi olanlar?
Kelebeğin Çevreciyim diyen çevrecinin kamu siyaseti diyenler bırakılır.
Bunlara insan denmez ya. Bunlar insan değil ya. Bunlar insan değil ya. Adamın hiç umurunda bile değil ya. Yıkıp geçiyor, yıkıp geçiyor. Bizim çevreciler de uzaktan yazıyorlar, yazıyorlar.
Şu anda bizim geldiğimiz görün makine çalışmasını durdurdu arkadaşlar.
Arkanızdayız. E gelin.
Biz buraya gelince makine çalışmayı durdurdu. Niye? Çünkü bu çalışmanın gayrimeşru olduğunu kendileri de bildiği için hukuksuz olduğunu bildiği için maalesef.
Görüntüleniyor. Az önce işte al devrilen ağaç derede yatıyor. Derede yatıyor.
Biz burada olmadığımız zaman bakın dikkat edin. Esasına bakın orası dere.
Bu arada bizim sularda çamur akmaya devam edecek.
Eğer bu çevreye
Çamur içirecekler bizi.
Bu balıklar artık orada ölecek ve burada yabani hayvan, yabani alan, yabani ortam sona erdirir.
biz bu çevre kanunu çöpe atar. Başka da bir şey demiyorum. Eğer bu çalışmalar çevreye uygunsa biz bu çevre kanunu çöpe
Arkadaşlar inelim artık.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar. Yayınıma ara son veriyor.